Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bursa Ağustos iki bin yirmi beş aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Bursa namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Bursa namaz vakitlerini bu videomuzda aktarmaya çalışalım. Bursa için e, Ağustos iki bin yirmi beş e, aylık namaz vakit programı mevcut. Burada e, güneş, gün doğumu, öğle, ikindi, gün batımı, akşam yatsıyı Bursa için takip edebilirsiniz. İstediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. Burada Bursa'mız için Ağustos iki bin yirmi beş programını görebiliyorsunuz. İstediğiniz gün, istediğiniz vakitler burada yer almakta. Ona göre tüm namaz vakitlerini, ezan saatlerini buradan takibini gerçekleştirebilirsiniz. Yani aslında öğrenmiş olacaksınız. Bursa'nın e, tam otuz bir günlük Ağustos ayı iki bin yirmi beş boyunca e, programı burada yer almakta. Ona göre takibini yapabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Bursa Ağustos iki bin yirmi beş aylık namaz vakit programına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.